Sağ olun. Başkanım nasılsınız?
Sağ olun efendim, çok teşekkür ederim. Bizi onurlandırdığınız için mutluyuz efendim.
Sağ olun, mutlu oldum. Estağfurullah olur başkanım.
Sağ olun. Arkadaşlar şu mesafeyi iyi kollayın.
Başkanım hoş geldiniz.
Eşim.
Nasılsınız? Mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok mutlu ettiniz.
Bir hanımefendi beni arıyor galiba. Gel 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 gel.
Çiçek vermek
Evet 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 şöyle. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir süre kıyamam.
Evet. <laughs> Nasılsınız başkanım?
Merkez İlçe Başkanı.
İyisiniz. Teşekkür ederim. Başkanım ne güzel sizi görmek. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bayırköy Belediye Başkanı.
Başkanım memnun oldum.
Belediye Başkan Yardımcısı
Memnun oldum. Başarılar dilerim.
Grup sözcümüz belediye meclis üyemiz.
İyisiniz. Çok mutlu oldum.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Belediye Başkan Yardımcısı.
Başarılar dileriz.
Hoş geldiniz başkanım. Meclis üyemiz.
Başarılar.
İl Genel Meclis üyemiz.
Başarılar. Başarılar.
Belediye Meclis üyemiz. İmardan sorumlu belediye
Çok naziksiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar.
Sağ olun. Mutlu oldum.
Meclis üyemiz.
Hoş geldiniz başkanım.
Güzel.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Mutlu oldum. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Eksik olmayın. Bayağı hoş geldiniz. Bayırköy Meclis üyemiz.
Teşekkürler.
Merkez ilçe.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler.
Kadın kollarımız efendim. Kadın kolları başkanımız.
Ne güzel.
Hoş geldiniz başkanım.
Ne güzel başkanım. Başarılar.
Teşekkürler.
Başkanım hoş geldiniz. Damat da var.
Yaşar Bey efendim.
Öyle mi? Aa, çok hoş. Çok memnun oldum.
Çok şanslı gelin damat.
Bir hediyemiz varsa arabada. Memnun oldum.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sakarya'dan geldik.
Hoş geldiniz.
on, on üç yıldır duydunuz Ekrem Başkanım.
Eyvallah.
Şunu incelerseniz bu e, Eminönü'nde çökülen büfenin sahibi benim.
Tamam. Tamam peki.
İnternete düşen büfenin
Tamam bakarız mutlaka. Memnun oldum.
Muharrem Meclis Karadenizler Dernek Başkanı.
Eyvallah. Ne güzel bir karşılama bu valla.
Özlem Hanım. Çek.
Özlem Hanım'la.
Efendim burası tarihi binamız
Özlem Hanım.
Evet.
olduğu için buraya fotoğraf çektirmeye geliyorlar. Bu kardeşlerimiz de böyle bir anısı
Vallahi çok hoş. Çok mutlu oldum.
Biz İstanbul'da göremeyip sizi <laughs> buraya
oluştu sizlerle.
Ha, burada İstanbul'dan mısınız?
kadar. İstanbul'da yaşıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
İkiniz de.
Evet.
Yine orada mı olacaksınız?
Hı hı. Evet, orada.
Ama Bileciklisiniz değil mi?
E, tabii ama yani Bilecikli, İstanbullu ve düğünleri burada ve beni karşıladı.
<laughs> Denk geliyor.
Bak bu kaderde bir şey bu yani, söyleyeyim yani, haberiniz olsun.
Ha.
Ben gelin hanımın yanına geçeyim.
Tamam.
Siz böyle geçin başkanım. Şöyle.
Çok teşekkür ederim. Sizi de görmek nasip oldu.
Tamam.
Yo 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 estağfurullah.
Tamam.
Geç kızım sen.
Pardon.
Geç kızım sen geç.
Estağfurullah. Sen de şöyle. Harika. Ne güzel bir karşılama.
Allah, Allah bağışlasın.
Yayın müdürümüzün kızı.
Teşekkür ederiz başkanım.
Bahtı güzel olsun.
İnşallah başkanım.
Tatlım.
Şey, dün bir tane bebek bir delikanlının pardon, kucağında, daha doğrusu önce e, kız kardeşi yanında böyle ağlayarak şeyimi çizmiş yani. Bayağı güzel çizmiş ama.
Ya.
Neyse ondan aldım. Sonra da bebeği kucağında böyle uzatıyor bana. Yani belki birazcık büyük kızınızdan. Uzatıyor. En fazla ne kadar, kaç aylık?
Dört ay.
Dört. O da bir buçuk yaşında var yok. Neyse tabii hafif böyle çocuk böyle hafif böyle çekinerek mahcup ağlaması vardır ya, dudaklar aşağı düşer falan. Dedim ağlama ağlama, yabancılık yapma dedim falan.
Tombiş.
Başkanım sizi tanıyor o. <laughs> Ya babası tanımaz. Tanıyor diyor bana. Ben sizin müziklerinizle büyüdü falan filan.
Evet başkanım, hoş geldiniz ilimize. İkinci kez zannediyorum belediyemize, üçüncü kez de ilimize geliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Mutluluk verdiniz.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Evet değerli e, basın mensubu arkadaşlarımız, bugün Bilecik'teyim. Elbette e, çok mutluyuz. E, Bilecik'te bizi e, bu seçimde seçimi kazanırken e, mutlu edişinin tabii birkaç önemli e, hususu var. Bir tanesi e, bir e, kadın belediye başkanımızın daha seçimle göreve gelmiş olması çok değerli. E, bir başka husus tabii burada e, malum daha önce e, yaşanan bir takım olumsuzluklardan sonra mecliste göreve gelen e, belediye başkanımızın e, ne yazık ki bildiğimiz e, bir takım e, usullerle devre dışı bırakılması e, sürecinden sonra tekrar halkımızın güçlü teveccühüyle seçilmiş olması. E, bir de tabii Bilecik e, ve bu yakın coğrafya bizim tarihimiz açısından son derece bizi ilgilendiren ve simgesel yönüyle e, bütün milletimizin böyle çok özenle baktığı bir coğrafya. Hem e, Osmanlı İmparatorluğu'nun e, kuruluşunun e, ana toprağı, e, dolayısıyla Anadolu'yu gerçek anlamda yurt edinmemizin e, çok güçlü bir kaynağı. Bu yönüyle önemsiyoruz Bilecik'i. Bir başka yönü de kurtuluş mücadelesinin yoğun bir biçimde verildiği e, topraklarımızın böyle çok ana gövdesi diyebiliriz. E, ki e, her ne kadar Eskişehir bölümünde İnönü ilçesi olsa da İnönü Savaşları olsun, diğer milli mücadelenin e, önemli aşamaları buralarda gerçekleşti.
Dolayısıyla e, bir yanıyla yurt edinirken e, Söğüt'te, bir yanıyla da ne yazık ki güç kaybına uğradığımız e, yirminci yüzyılın başlarında e, milletçe geri çekilmeye dur dediğimiz topraklar da burası. Bu bağlamda e, Bilecik'te belediye başkanımızın bu sebeplerden ötürü sorumluluğumuzu büyüten, arttıran e, görev döneminde kendilerine başarılar dilerim. Elbette e, İstanbul olarak ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak yurdumuzun her ilini, her ilçesini, her beldesini çok önemsiyoruz. Ee, bu bağlamda da siyasi parti ayrımı yapmaksızın önemsiyoruz. Başta yerel yönetimlerin e, güçlenmesi, e, aynı zamanda yerel yönetimlerin güçlenmesinin yanı sıra iyi hizmet ve iyi görev yapabilme koşullarının iyileştirilmesi. Bunun A B partisi yok, kurum ve kurumsallaşma ve aynı zamanda kurallarla birlikte yönetebilme kabiliyeti eğer bütün devlet kademelerinde oluşursa gerçek anlamda demokrasiye kavuşmuş olacağız. Ben bu yönüyle bütün nereye ayak bassam belediyelerimizi ziyaret edip onları güçlendirmek ve tebrik etmeyi önemsiyorum. Bundan sonra da elbette devam edeceğiz. Bugün başkanımızı ziyaretten sonra Bozüyük'te de güzel bir hizmet alanını bu bölgeye hediye etmeyle ilgili açılışımızı yapıyor olacağız. Başkanımızla birlikte bugün bizi misafir eden hem geçmiş dönem buraya belediye başkanı olarak hizmet etmiş hem de değerli milletvekilimize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda il ve ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Yine bizimle birlikte olan, bize çok güzel bir ili kazandıran değerli Uşak Belediye Başkanımıza da aynı zamanda T B M M Grup Başkan Vekilimize birlikte diğer dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Değerli başkanımıza başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz başkanım. Söylediğiniz sözler çok kıymetli. Aslında tarihi o kadar güzel özetlediniz ki evet, Bilecik Sevr Antlaşması'nın yırtılıp atıldığı yer. Hep deriz ya, milletin makus talihinin e, değiştiği yer aslında burası. Bizler de altı Eylül'de yüz ikinci yılımızı kutladık. Kurtuluşumuzun yüzüncü yılını. Eğer arzu ederseniz de belediyeden biz sizi çok yakın zamanda hem açılışını yaptığımız Bilecik'in tarihini anlatan, Atatürk'ün Bilecik'e geldiği tarihi anlatan bir e, heykelle taçlandırdık. Hem orayı görmenizi isterim. Hemen oradan da vatandaşlarla buluşmanızı arzu ederim.
İnşallah. İnşallah. Olur, memnuniyetle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ve Bilecik'in bu tarihi fotoğrafını e, gördüğümde çok etkilenmiştim.
Edelim.
Tabii bir de e, o alanda bir dolaşmıştık arabayla e, falan.
Evet.
Çok e, ilginç aslında, e, yakın tarihte güçlü bir yerleşim alanı yani Anadolu'daki o Osmanlı döneminde.
Üç defa Yunan işgaline uğradıktan sonra tabii.
Evet. Evet.
Osmanlı döneminde dördüncü büyük şehirlerindenmiş efendim.
Evet, o anlamda aslında
on iki tane on iki tane ipek fabrikası var burada.
tarihi e, önemi yüksek bir şehirdeyiz yani.
Evet.
Aslında tam da size hediye etmek istediğimiz birazcık milattan önce dokuz bin yıl öncesine götürdü Bilecik bizi. Burada bir kazı çalışması yapıldı başkanım. Geçtiğimiz yıllarda Bilecik Belediye sponsorluğu tarafından ve üniversiteyle birlikte yürüttüğümüz işbirliğinde bu kutu bulundu. Bu onun replikası ve bu motifler oradan çıkan
Yo, aslını verseniz de almazdım yani.
Aslı, <laughs> Aslı ayrı bir noktada. Umuyorum saklanıyor şu an.
dokuz bin.
Üniversite milattan önce dokuz bin yıl öncesine gitti. Ben de kazıda birebir çalıştım arkadaşlarımla birlikte.
Ne güzel.
Ee, bizde anısı büyük. Tabii ki şu an orası sadece otlar çıkmasın diye korunaklı bir bölge olarak müzeleştirmeyi bekliyor. Ee, Kültür Bakanlığı tarafından.
İnşallah.
İnşallah o da müzeleştirilecek.
Ne tarafa düşüyor yani, Bilecik merkezde mi yoksa?
Bilecik merkezde Bahçelievler Mahallesi'nde enteresan
Merkezde efendim, mahallenin içinde.
Mahallede.
bir noktadaydı kazı.
Ha.
Her tarafında
Tesadüfen bulundu herhalde, değil mi?
Çok hoş.
aslında tesadüfen değil, yıllardır yapılması istenen bir kazıydı. Fakat izinler tamamlanamamıştı ve yanında da artık binalar büyümüştü. O bölge bir şekilde izin alındı ve kazı çalışmaları başladı. Bizim küçükken bisiklet sürdüğümüz alanlar. <laughs> O yüzden
Memleket, memleketin her tarafı aslında gizli bir hazine gibi. Çok enteresan yani.
gerçekten öyle. Başkanım takdim etmek isterim.
Tamam, çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Başkanım güle güle kullanın.
Sağ olun. Evet, böyle bir <laughs> biz reklamını yapıyoruz.
Ben hemen <laughs> hemen
Tabii değerli bir nutuk çalışmamız bu. Çok da beğeni buldu dört yıldır. Sizde belki vardır ama ben e, Bilecik'in bu hassas ve özel konumuna binaen bu buraları anlatan aslında.
almadım.
Tam da o dönemi anlatan nutuğu sizinle paylaşmış oluyorum.
Onur duyarım başkanım. Onur duyarım başkanım.
Teşekkürler.
Nutuğun herhalde yüzüncüsünü alsak yine böyle gururla, onurla elimizde tutarız.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir de tabii İnönü Savaşları'nı yazmıştık.
Başkanım çok güzel.
O da yine bu buraları anlatan güzel bir eser ve ben açık söyleyeyim, İnönü Savaşları'nı e, bunu okuyunca çok iyi anladım. Onun için tavsiye ediyorum. Böyle çok enteresan hem de çok yakın yol arkadaşlarımızın da e, yazıları var içerisinde.
Çok güzel.
E, çok özel bir iş çıktı.
Çok teşekkürler başkanım.
E, İnşallah e, siz de keyifle okursunuz diye düşünüyorum.
Memnuniyetle.
Kitaplarınız geliyor.
Bu taraf önde de önde tamamız. Yaşar Bey burada.
Kıymetli Bilecikliler, kıymetli vatandaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Burada çay keyfinizi açıkçası eşlik etmek istedik. Ekrem Başkanım bugün Bozüyük'ümüzde bir açılışa katılacak ve bizler de ona eşlik edeceğiz ama öncesinde Bilecik'imizi ve sizleri de görmek istedi. Bizler de hemen burada bir çay ikram etmek istedik. Hem sizlerle buluşturma arzusuna girdik. Hepinizi çok seviyorum.
Çay versinler bana.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Güzel bir pazar günü olsun.
Evet, ben belediye başkanımıza teşekkür ederim. Şimdi açıkçası e, başkanımız, belediye başkanımız e, ortak karar almışlar. İl başkanımızla, milletvekilimizle. <laughs> Dediler ki burada çay içmek yok. Çayımızı parkta içeceğiz. Orada dostlarımız vardır mutlaka. Onlara merhaba diyeceğiz. Sadece belediye binasına gelmekle Bilecik'e uğramak sayılmaz dediler. Biz de onlar ne diyorsa ona uyduk ve sizlerin aranıza geldik. Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de burada e, görmekten ve bulunmaktan mutluyum. E, öncelikle bütün Bilecik'e selam, sevgi ve saygı iletiriz. Bu şehrin e, güzel insanlarına, e, çocuklarına, gençlerine, hanımefendilere ve beyefendilere. E, bugün e, aslında dün Ankara'dan Eskişehir'e geldim ve Eskişehir'de çok değerli bir müzenin e, yıl dönümü, kuruluş yıl dönümüne eşlik ettim. E, çok değerli belediye başkanımızla, Ayşe Hanım'la ve tabii ki e, duayen belediye başkanımız e, Yılmaz hocamızla da birlikte. E, sonra bu sabah e, Bozüyük'e bir plan yaptık. Bozüyük'te çok güzel bir seyir tepesi ve bir müzeyi, bu bölgedeki milli mücadeleyi çok iyi anlatan bir müzeyi sizlerin beğenisine sunmak adına o dönemde Bozüyük Belediye Başkanımız bizden talep etmişti. E, temelini atmıştık bir buçuk yıl kadar önce. Şimdi de açılışını yapacağız bugün. Buradan oraya geçeceğiz. Saat on dörtte açılışını yapacağız. O, orada çok değerli hemşehrilerimizle. Ee, inşallah vakit bulursanız bir zaman dilimi içerisinde çok geçmeden Seyir Tepesi'ni mutlaka ziyaret edin. Müzeyi mutlaka gezin isterim.
Ee, az önce belediyede de söyledim. Bilecik çok özel bir ilimiz aslında. Hem tarihi geçmişiyle ki az önce bir kazıda ortaya çıkan dokuz bin milattan önce dokuz bin yılına ait bir eserin replikasını, küçük bir e, örneğini biblo gibi bana e, beğeni olarak sundu başkanımız. Çok mutlu oldum. Ama bizim için bir başka boyutu var. Bizim özellikle Anadolu'yu yurt edinmemizden sonra bir kısım dağınıklık yaşadık. Tarihte bu var. Ama daha sonra büyük bir imparatorluk kuruldu. Ve o imparatorluk Osmanlı İmparatorluğu ve onun kuruluş yeri, yani bir nevi bizim bu güzel cennet toprakları yurt edinmemizin ana ocağı, nüvesi Söğüt'te, yani Bilecik'te oluştu. Bu bağlamda Bilecik bizim için olağanüstü bir değere sahip. Tabii yanı sıra orada da ifade ettim. Aynı zamanda Bilecik ne yazık ki uzun yıllar süren, hatta birkaç yüzyıl süren, geri çekilen Osmanlı İmparatorluğu sürecinde o geri çekilmeye dur dediğimiz ve artık bu işgali geri çevireceğiz, durduracağız diyerek milli bir kararlılığı ortaya koyduğumuz, mücadeleyi verdiğimiz, milli mücadeleyi verdiğimiz topraklar. Dolayısıyla çok özel toprakların insanlarısınız. Ee, dolayısıyla biz de burayı ayrıca önemsiyoruz. Ee, Bilecik bizim için kıymetli bir ilimiz. Tabii aynı zamanda Marmara bölgesinin bir parçası. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da çok önemsiyorum. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak da çok önemsiyorum. Tabii burada <clears throat> değerli belediye başkanımızın yeni başladığı bu dönemi hem tebrik etmek, hem ona hem değerli meclis üyesi arkadaşlarımıza başarılar dilemek istedim. E, mutlak başarılı olacaklar, inanıyorum. Dayanışmamız en üst seviyede olacaktır. Kaldı ki e, az önce değerli çalışma arkadaşım hatırlattı. Özellikle Marmara bölgesinde stratejik olarak çok önemsediğimiz depremle mücadele hususunda e, Bilecik'in önemli bir sayfası olduğunu bize hatırlattı. Bu hatırlattığı mesele şu, e, çok yoğun bir depremle mücadelemiz söz konusu. Bu depremle mücadelede en yakın noktalarda, güvenilir alanlarda bir lojistik E, süreçleri tariflemeyle ilgili stratejik merkezlere ihtiyacımız var. O bölgelerden birisi de Bilecik dedi. Çünkü Bilecik hem sağlam bir zemine sahip hem de depremden çok çok az etkilenmesi muhtemel güvenli illerimizden bir tanesi. Bu bağlamda e, özellikle Allah korusun, Allah gecinden versin, çok tedbir almamız lazım. Bir büyük deprem yaşadığında bölgemiz bir kısım ihtiyaçlarımızı sağlamayla ilgili Bilecik'in hassas bir stratejik öneme sahip olduğunu e, biliyoruz ve bu yönde çalışıyoruz diye de e, İstanbul Planlama Ajansı Başkanı arkadaşımız Buğra Bey böyle bir hatırlatma yaptı. E, bu önemli. Trakya'da Kırklareli gibi bölgemiz önemli. Bu yönüyle de Bilecik bizim için hassas. Tabii e, bütün Türkiye'nin her yeri çok önemli. Çok önemli bir dönemde görev yapıyoruz. Bizim gibi seçilmiş arkadaşlar, e, aynı zamanda bu dönemde ülkemizi geren, milletimizi sıkıntıya düşüren, çocukları, gençleri, geleceğiyle ilgili, eğitimleriyle ilgili, emeklerimizi ekonomik sıkıntılarıyla ilgili, milletimizin itibarlı, huzurlu, güvende olduğunu hissetmesiyle ilgili birçok konu var. Bu konuların aşılması yeni dönemde, yeni yüzyılda, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında çok özel bir dönemi hep beraber yaşamak ve yaşatmakla yükümlü yöneticileriz. Bu konuda gece gündüz çalışacağız. Amasız fakatsız seksen altı milyon insanımızı eşit görerek gerçekten Türkiye'mize çok güçlü bir dönemi sağlamak adına milletimizin bütün evlatlarıyla birlikte çalışarak, siyasi ayrım yapmadan, insanlarımızı ayrıştırmadan, kutuplaştırmadan, insanlarımızı birleştirerek bu cennet vatanın bireyi olduklarını ve onlara değerli olduklarını hissettirerek yeni bir döneme hazırlamanın sorumlu insanlarıyız biz. Çünkü millet bize yetki verdi, dedi ki siz sorumlusunuz, çok çalışın ve bizim geleceğimizi teminat altına alın. O bakımdan bu konuda çok hassas çalıştığımızı, çalışacağımızı asla ve asla e, bu konuda taviz vermeden hiçbir kötü aklı, hiçbir insanımızı bölen aklı ya da bizi kötüleştiren aklı devrede tutmadan tümüyle iyileştiren, güzelleştiren, birleştiren, buluşturan, güzel düşünen, güzel düşündüren, birbirini sevdiren, birbirine ahlaklı davranmayı hissettiren, kanuna, hukuka uyumlu, birbirine empatiyle bakabilen, kendisi için ne istiyorsa başkası için de onu isteyen, İncitmeyen, incinmeyen, hele hele biz yöneticiler, buyruk değil, vatandaşa devletin şefkatini gösteren, vatandaşa devletin onun yanında olduğunu hissettiren, benim senin değil bizim diyen, ben değil biz diyen bir akılla bu ülkeyi buluşturmak zorundayız. Kararlıyız, buluşturacağız Allah'ın izniyle. Bunu başaracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Sizleri yürekten e, sevdiğimizi, bu milletin hiçbir evladını birbirinden ayırmadan sevdiğimizi bilmenizi de istiyorum. E, bugün e, Bozüyük'teki o eserde aslında birliğimizi ve beraberliğimizi hissettiren duygularla çoluk çocuk herkesin orayı görmesi, işte bu tür alanların varlığı bizim e, aynı zamanda iyi bilgilenmemizi sağlayan işler. İnşallah e, biz e, bu dönemde Bilecik'te, yani bu merkezde e, Melek Başkanımızla da birlikte çok güzel işlere imza atmayı planlıyoruz, üzerinde çalışıyoruz. Kendisi hem Marmara Belediyeler Birliği'nde değerli bir yöneticimiz, hem e, bir arada düşünce ürettiğimiz önemli bir belediye başkanımız ki bugün burada hem Kütahya Belediye Başkanımız hem de Uşak Belediye Başkanımız da aramızda. Onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii ki Uşak'la da Kütahya ile de e, birlikte neler üretebiliriz, hangi deneyimlerimizi paylaşabiliriz noktasında e, çok değerli işler tasarladığımızı bilmenizi istiyorum. E, bu yönüyle hepinize çok teşekkür ederim. Bugün burada e, bizi yalnız bırakmayan Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Gökhan Bey'i ve İstanbul'dan çok arkadaşım var, meclis üyesi arkadaşlarım var, yönetici arkadaşlarım var. Her birisine de e, sizlere takdim etmiş olayım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize huzurlu günler diliyorum. Unutmayın, her şey çok güzel olacak cümlesini hiçbir sabah aklınızdan çıkarmayın. Şöyle güzel bir fotoğraf alın bakalım. Başımızda böyle bir tarafa da böyle koyalım ki tam olsun. Ben hep sizin gibi annelerle büyüdüm. Hiç yanlarında bu kadarcık çocukluktan beri. Onun için sizi görünce hep onları hatırlıyorum. Böyle iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Sizler de anneciğim teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Tabii. Kim alıyor? Hadi.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir taş kullanıldı. Teşekkür ederim. Ben Evet. Öyle mi? Çok granit taş biliyorum. Çok da güzel iş üretiyor. Başarılar dilerim. Gel.
Koray, Koray geliyor başkanım.
Biz de çekim.
Efendim artık müsaade istiyoruz. Açılışa geçeceğiz.
Tamam. Şöyle. Gel. Çek. Çek sen de çek.
Bunu vereyim mi? Yoksa ben de giderim.